Finale doğru geri sayım başladı. Efsane bölümler ardı ardına geliyor. Videoya geçmeden önce bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Önceki bölümlerde ipuçlarını vermiştik. Devran ve Cesur sonunda birleşti ama bu birleşme Cesur'un vurulmasıyla dramatik bir şekilde başladı. Tüm izleyenleri ters köşe yapan bir hamleyle İhsan sahalara geri döndü ve Devran'ın ailesini korumak için büyük bir adım attı. Karahan ise köşeye sıkıştı. Artık son hamlelerini yapacak ve işler iyice karışacak. Fragmanda Karahan, Aysel'in karşısında ve onu muhtemelen kaçıracak. Şimdi sakin olun, İskender Gül'ünü almak için her şeyi yapabilir ve İmre'yi Karahan'a verebilir. Ama en büyük sürpriz şimdi geliyor. Devran'ın yanında olacak kişi Karga. Evet, yanlış duymadınız. Devran ve Karga arasında beklenmedik bir işbirliği başlıyor. Peki ya final ne zaman? Deha, muhteşem finaliyle 32. bölümde ekranlara veda edecek. Sizce Deha final yapmalı mı? Yorumlara yazın, düşüncenizi paylaşın.